Olmak üzere. Niçin hilkat zemininden henüz yüksekte pervazın? Şu topraklarda şayet yoksa hiç imkanı izazın. Şafaklar ferşirahın, fecri sadıklar çerağındır. Hilalim göklerin göğsünde yer tutmuş otağındır. Ezanlar nevbetindir, inletir rebada haşyetten. Cihazındır alemler, kubbeler iner meşiyetten. Cemaatler kölendir, Kabeler haclen. Gel ey Leyla, gel ey candan yakın canan ki uzaklardasın hala. El verir nazın, in artık, in ki baladan. Müebbet bir bahar insin şu yanmış yurda Mevla'dan. Saygılarımı sunuyorum.
Ben sizleri sevgiyle, saygıyla ve çok büyük bir heyecanla selamlarım. Türkoğlu'nda olmanın, gazilerimle, sizlerle yürek yürek olmanın gerçekten heyecanını yaşıyorum. Değerli kaymakamım, böyle bir programı gerçekleştirdiğiniz için değerli başkanım, ben sizlere teşekkür ediyorum. Geçmişi unutmayalım ki yarına hakkımız olsun. Ben Kars'ta Gazi Muhtar Paşa Konağı'nda bir levha görmüştüm ki beni can evimden vurdu. Diyordu ki o levhada, tarihini bilmeyenin coğrafyasını başkaları çizer. Ve maalesef bu mukaddes topraklar üzerinde her zaman oyunlar oynandı. Oynanıyor, oynanacak. Fakat biz tarihimizi yeteri kadar bilirsek, özellikle gençlere diyorum ki, ileride mesleğiniz ne olursa olsun en az bir tarihçi kadar kendi tarihimizi bilmeye mecburuz ki coğrafyamıza sahip çıkabilelim.
Geçmişe bir yolculuğa beraber çıkıyoruz. Zaman içinde belki biraz yüreklerimiz kanayacak, acıyacak, ızdıraplar yaşayacağız, gururlanacağız. Fakat benim sizlerden bir istirhamım, değerli kaymakamım da biraz önce dediği gibi, olayı o günün şartlarında düşüneceğiz. Yani bugün bu çok güzel salonumuzda, özgürce bayrağımızın altında geçmişte neler olduğunu, o gün bize bunu sunmak için kimler can verdi, onları anmaya çalışacağız. Bu mübarek topraklar adeta kanadı. Çok ızdıraplar çektik. Fransızlardan, Ermenilerden ve neresini kazsanız toplu Türk mezarları çıkıyor. Buna mukabil bizim yurdumuzun hiçbir yerinde toplu Ermeni mezarına rastlanmadı. Bütün aramalarına rağmen rastlanmadı. Geçmişe yolculuğumuza Kazım Karabekir dedenizin arşivinden fotoğraflarla başlayacağız. Ben tarihçi değilim. Sürçülisan mutlaka edeceğim. Baştan affınızı diliyorum ama elimdeki yegane zenginlik Kazım Karabekir arşivinden derlenen fotoğraflar. Ben acaba engel oluyor muyum? Fotoğrafları görmenize engel olunuyor mu? Değil. O zaman bunu nasıl çalıştıracağımı da bana... Tamam. Kazım Karabekir, Karabekiroğulları diye biliniyorlar. Karaman'da bugün Kazım Karabekir ilçesi olan yerde aile yerleşmiş. Kendi ifadesine göre Selçuklu'ya dayanan bir geçmişimiz var diyor. <clears throat> Kırmızı şalvar, kırmızı cepken giyiyorlar. Ne zaman gerek görülse orduya katılıyorlar. Padişah yanlısı olarak savaşlara katılıyorlar. Ama maalesef bizim ailemizde o İstanbul yangınlarından, o konaklar, köşkler yanmış ya İstanbul'da, o da kötü nasibini almış ki elimizde çok fazla hatıra kalmamış fotoğraf olarak. Daha sonra Kazım Karabekir bu kara kalem resimle, kendisine benzeyen kara kalem resimle Mevlevi dedesi olan bir dedesinin kıyafetiyle albümüne başlamış Ceddim Karabekir diye. Karabekiroğulları bugün Kazım Karabekir ilçesi ama kendisi yaşarken o ismi aldığını bilmedi. Kasaba ya da Gaferiyat olarak bilindi. Aileden kalan bir ok ve yay. Müzesine inşallah geleceksiniz. İstanbul'da sizlerin dede evi olan yer, onun yaşadığı evi biz müze haline getirdik ve bunları orada canlı olarak görme şansımız olacak inşallah.
Kazım Karabekir'in babası Mehmet Emin on beş yaşındayken Kırım Savaşı patlak veriyor. Etraftan asker toplamaya geldikleri zaman bazıları asker göndererek göndermek istemiyorlar evlatlarını. Bunun üzerine babası Ahmet Bey, eğer biz evlatlarımızı askere göndermezsek bu vatanın şerefini kim kurtaracak? Yazın diyor, ilk gönüllü Mehmet Emin'imdir. Ve on beş yaşındaki Mehmet Emin Kırım Savaşı'na katılıyor, gazi olarak yurduna dönüyor. Yurduna döndüğü zaman madalyalarıyla yurduna dönüyor. Babasının tarlasında ömrünü bitirebilirdi. Allah'ın bir lütfu olarak, alaylı olarak orduda kalıyor ve daha sonra kurtaracağı yerlerde Kazım Karabekir'in çocukluğu geçiyor. Kazım Karabekir bin sekiz yüz seksen iki İstanbul doğumlu, beş erkek kardeşin en küçüğü. Kendisinden bir büyük kardeşi okula başlarken onu da idareten hadi o da gitsin okula diye okula başlatıyorlar. Fakat abiye cüz kesesi alınmış, küçük Kazım'a alınmamış. Çok alınıyor, çok üzülüyor. Öğlene kadar zor zapt ediyor üzüntüsünü. Öğlene doğru öğretmenin yüzüne der top ettiği fesini atıyor. Bana cüz kesesi alınmadı diye ağlayarak okuldan uzaklaşmaya çalışıyor. İşte bu müzesindeki cüz kesesi ama hemen yanında da beraber fotoğrafları olduğu için e, cüz kesesinin yanında sancak Kur'an-ı Kerimleri. Türk askeri savaşa katılırken en yukarıdaki kahraman başın, başındaki kahramandan en küçük erine kadar yüreğinin üzerinde sancak Kur'an-ı Kerimleri taşıdı. İşte bu müzede Kazım Karabekir'in sancak Kur'an-ı Kerimleri. Tabii arada bazı fotoğrafları anlatamayacağım çünkü fotoğraf yok ama bir iki hatırasını da naklen anlatmak istiyorum. Kazım Karabekir'in babası Mehmet Emin Paşa'nın Van'a gitmesi, ki Kazım Karabekir'in çok küçük yaşlarına rastlar bu. O da güncel bir konu çünkü o tarihe kadar Ermeniler ve Türkler kardeş ilişkisi içinde yaşıyorlar Anadolu'da. Fakat bir dedikodu çıkıyor. Rusya'dan bir grup Ermeni arayı bozmak üzere gelmek üzeredir. İşte padişah bu nedenle Mehmet Emin Paşa'yı asayişi korusun diye Van'a gönderiyor. Çok zor şartlarda gidiyorlar Van'a. Hatta anılarında diyor ki esterlere bindik. Ne demek ester diye araştırdım. Bir çeşit katır dediler. Erzurum'dan geçerken şöyle bir hatırası var. Bir yerden bir yere atlarken düşüyor, başından bir avuç kan toprağa karışıyor. Zaman içinde Erzurum'a düşman girdiği zaman diyor, atımı daha büyük bir şevkle mahmuzladım, benim oradan alacak kanım vardı.
Aile daha sonra Van'a gidiyor. Ermenilerle iyi ilişkiler içinde çocuklukları geçiyor. Babamın yaveriyim diye devamlı babasının arkasında. Gene böyle bir toplantıdan sonra yanında e, Rus general geliyor. Gel bakayım yanıma diyor. Hani çocukları yanımıza çağırırız da ille sorarız büyüyünce ne olacaksın? Kazım Karabekir'e de öyle bir soru sorduğu zaman Rus general, kumandan olacağım diyor. Üç ya da dört yaşında küçük kumandan. Kumandan olup ne yapacaksın dediği zaman Rus general, yurduma göz dikenin gözünü oyacağım diyor. O üç yaşındaki küçük kumandan. Rus kumandan, çok etkilendim evladınızdan, kendinize bir hediye gönderebilir miyim diyor babasına. Ve akşam eve bir hediye paketi geliyor. Küçücük çocuğa oyuncak bir tabanca geldiğini düşünen aile, evirir çevirirken dedem elinden gerçek bir mermi babaannemin gözünün yanından geçiyor ki o küçücük komutana ileride vatanımın gözünü dikenin gözünü oyacağım diyen küçük komutana bir suikast yaptığı, tehlikeli bir oyuncak gönderdiği ortaya çıkıyor. Aradaki bazı fotoğrafları geçmek durumunda, daha doğrusu olmadığı için gösterememek durumunda kaldım. Kazım Karabekir İstanbul'da abisiyle beraber okula başlıyor. Fakat o mahalle okullarını hiç sevmiyor. Hani o falakalar, çocukların cezalar çekmesi falan onu hep okuldan soğutuyor. Van'da da gene mahalle okulunda okuyor. Van, Harput, Elazığ, daha sonra babasının görevi nedeniyle Mekke'ye tayin oluyorlar. Vali muavini oluyor babası. Fakat ne acıdır ki kendisi on bir yaşındayken kolera salgınında babasını kaybediyor. Aile İstanbul'a dönüyor. İşte Kazım Karabekir'in askerlik hayatı da böyle şekillenmeye başlıyor. Kuleli Askeri Lisesi, Fatih Askeri Rüştiyesi, Kuleli Askeri Lisesi. Kuleli'nin aşağı yukarı ya yedi ya da sekizinci sınıfı bilemiyorum. Diyor ki anılarında o kırk yıl Rus zulmünde olan Kars'ı, Kars'ı kurtarmak benim idealimdi. O küçücük yaşta bir ideali var ki Kars'ı kurtaracak. Ve Allah ona Kars'ı iki kez kurtarmayı nasip ediyor. Bu elimizdeki resim e, gene Harbiye sıralarında, fakat onu da unutmadan mutlak söylemek zorundayım ki bir okul çıkışında diyor anılarında ortada bir gayri tabilik, bir elektrikli hava hissettim ki ne diye sorduğu zaman o Ermenilerin kanlı baskınlarını hatırlayacaksınız. Hani Babıali baskınları gibi Osmanlı Bankası baskınları. O kadar şaşırıyor ki o küçücük yaşında abisi de soruyor. Yani bizim Ermeniler mi yaptı bunu? Yani beraber yaşadığımız, beraber komşuluk ettiğimiz insanlar mı bu kanlı hareketleri yaptılar? Abinin cevabı, araya nifak sokarsan insan insana düşman olur.
Ve son sınıf öğrencisi olarak görüyoruz. Allah gerçekten Türk'ü kurtarmak istemiş. Bakıyorsunuz aynı yaşın evlatları, aynı okuldalar ya da ayrı okuldalar ama o ilahi kadro, yürekleri aşkla, vatan aşkıyla dolu olan o ilahi kadro, başta Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silah arkadaşları, okul arkadaşları, sınıf arkadaşları. Mustafa Kemal Paşa'mız bir yaş büyük, İsmet Paşa'mız bir yaş küçük, Ali Fuat Paşa Mustafa Kemal Paşa ile aynı sınıfta. Hepsi aynı yaşların ilahi kadrosu. Okulunu birincilikle bitiriyor. Okulunu birincilikle bitirenlere bir hak tanınıyor ki okullarında kalıp öğretmenlik yapabilecekler. Fakat onun aklı fikri bir an önce kıtasına gidip askerlik hayatına başlamakta. Ve kolağası Kazım Karabekir. Osmanlı'nın o çok ızdıraplı dönemleri başlamıştır. Balkanlarda can kaybediyoruz, kan kaybediyoruz, toprak kaybediyoruz. O çok sıkıntılı dönemlerde Kazım Karabekir'i de Balkan Savaşları'nda görmekteyiz. otuz bir Mart vakasının ayaklanmasında Şevket Turgut Paşa'nın iki kurmayı Kazım Karabekir, İsmet Bey. Niçin Kazım Karabekir, İsmet Bey dediğime gelince, Kazım Karabekir soyadı kanunundan çok önce aile lakabı olan Karabekir'i ismine ekletiyor. Dolayısıyla onun çok önceden beri bir soyadı var. İsmet Paşa ile kardeş ilişkileri içinde çok yakın arkadaşlar. Balkan Savaşı yılları acılar başlamıştır. Ve Edirne savunmasında Şükrü Paşa'nın kurmayı olarak görüyoruz. Fakat Edirne düşünce Kazım Karabekir bir müddet Bulgarlara esir düşüyor. Her ne kadar Bulgarlar onu bir otelde misafir dahi etseler, adı esaret, nasıl bir zül olduğunu müzesine gelirseniz duvarda kendi vecizesini göreceksiniz. Hür öl, esir yaşama. Esaretin nasıl bir zül olduğunu bizlere anlatıyor Karabekir. Çanakkale deyince yürekler adeta kanıyor. Çanakkale Türk'ün destanıdır. Çanakkale destan yazmış Türk askeri Çanakkale geçilmez diye. Ama bir adım daha geri gitmeme izin verirseniz, Sarıkamış'ta donarak ölen doksan bin fidanımı anmadan geçemem. Eğer onlar yaşasaydı belki Çanakkale'de Osmanlı'nın ordusuydu. Onlar savaşacaktı. Belki o yıl bir okul mezun verecekti, vermedi. Ne tıbbiye, ne bir ortaokul, ne bir